Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu aile tablosu karantina döneminde çektirdikleri videolarla dikkatleri üzerine çeken Alper Kul Aylin Kontente çifti bu kez çocuklarıyla mutluluk pozu verdi. Çocuklarıyla çok fazla poz vermeyen ünlü çiftin bu karesi kısa sürede 100 binden fazla beğeni aldı arkadaşlar. Ve bu çift Alper Kul Aylin Kontente çifti çok güzel ve beğenilen çiftlerden biridir arkadaşlar. Ve bu resimleri ben de sizler için sunuyorum. Yani çok fazla bebekleriyle resimleri olmadığı için ünlülerin bebekleri çok zor yani yüzlerini gösteriyorlar. Ben de sizler için bebeklerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler sonuna kadar izlediyseniz.